Juventus forması giyen giyen milli futbolcu Kenan Yıldız, iki bin yirmi beş Akdeniz Mükemmelliyet Ödülü'ne layık görüldü. Kenan, İtalya Kültür Bakanlığı'nın ev sahipliğinde yirmi Ekim Pazartesi günü Roma'da düzenlenecek törenle ödülüne kavuşacak. İşte detaylar. iki bin yirmi beş Akdeniz Mükemmelliyet Ödül Töreni, İtalya Kültür Bakanlığı ev sahipliğinde Roma'da düzenlenecek. yirmi Ekim Pazartesi günü gerçekleştirilecek törene, aralarında büyükelçiler, başkonsoloslar, kültür ataşeleri, kamu kurumları temsilcileri ve sivil toplum kuruluşlarının yer aldığı çok sayıda yerli ve yabancı davetli katılacak. Kenan Yıldız ödül alacak. İtalya Kültür Bakanlığı Garanti Komitesi, C U G, İtalya Dışişleri Bakanlığı, İtalyan Spor Basını Birliği, U S S I, A I P S Avrupa, Uluslararası Spor Basını Derneği ve İtalyan Olimpiyat Komitesi'nin, C O N I, destek verdiği organizasyonda Portekizli futbol efsanesi Luis Figo ve Juventus forması giyen milli futbolcu Kenan Yıldız başta olmak üzere, Akdeniz coğrafyasına kültürel, sportif ve sosyal katkılar sunan birçok önemli isme ödül verilecek. G A L A T A S A R A Y D A N bir oyuncu ödül alacak. Bu yıl ödül alacak isimlerden biri de kadın futbolunun İtalya'daki en önemli temsilcilerinden Valentina Giacinti olacak. Galatasaray'da top koşturan Giacinti, sarı kırmızılı takımdaki performansıyla da dikkat çekti.